Arkadaşlar, fuarda Honda PCX 2025 ile beraberiz. Ön far grubu yenilenmiş gördüğünüz gibi. Modelde artık ABS var. Arka süspansiyonlarda rezervuar var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Bir diğer yenilik de arkasında disk yok diyordunuz. Bir diğer yenilik de görmüş olduğunuz gibi arka frenin artık disk olması. Motor ABS ile geliyor. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Hemen göstergesine bakalım. Gösterge grubuna baktığımızda bütün Honda modellerinin yaklaşık olarak böyle bir göstergeyle yenilendiğini görüyoruz. Bunun beyaz versiyonuna bakmak isterseniz hemen Honda standının içinde sizi şuraya götürmek istiyorum. Burayı hızlandırıyorum. Hızlıca gidiyorum, pardon. Evet. Gördüğünüz gibi motorun ana çizgisi de biraz değişmiş görünüyor. Arka stoplar yenilenmiş. Far grubu yenilenmiş. Lastikler Michelin'in olduğunu görüyorum. Evet, genel olarak PCX böyle. Varsa altına sorunuzu yazarsanız sizler için daha detaylı cevaplar verebilirim. Görüşmek üzere.